Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Ben Hayri Baran Kavlak ve bugün sizinle arkadaşlar Agar.io oynuyoruz arkadaşlar. Agar.io'yu isteyen pek yoktu ama ben gelince çekim dedim. Değişik değişik oyunlar iyidir yani. İsmimi Orospu Çocuğu PKK yaptım. Gerçekten de burada PKK'lı piçler çok. Aa dur, W at ortağız diyor. Bir dakika, W atayım ha. Eyvallah. Adamsın. Şimdi ortak olduk yani. Agars'da, Agars aynen. Agars'da Agar.io'ya benzer bir oyun. Ama tek farkı diken kasma yok. Bir de Agar.io'daki yemler bu gördüğünüz küçük yemlerden daha küçük. Agar.io'da normal boyutta yem atıyorsunuz. Ama bunda biraz daha büyük yem atıyorsunuz. Anlamadığım bir sebepten dolayı Agar.io'nun yapımcısı ben olmadığım için. Gidip böyle dikene oturduğunuzda sizi parçalıyor sadece. Yani parçalıyor. Puan falan da vermiyor yani. Oha. İsmimi de orospu çocuğu PKK yaptım dediğim gibi Allah belanı versin ilk sor. Yani harbiden de orospu çocuğu çünkü. Şöyle gidelim. Hiç siyasete girmeyeceğim. Aşağıya yorum olarak yazacaklar kesin. Lan oğlum sen niye gidip konuşamadım. Sen niye gidip siyasete giriyorsun? Siyaset senin neyine? Diyenler olacaktır mutlaka ki. Arkadaşlar ben siyasete girmiyorum. Siyasete girmeyi de düşünmüyorum. Sadece oyumu atarım, ben giderim. Ama yani böyle orospu çocukları çok yani. Birinci bile PKK Batman orospu çocukları. Bu bölümde çok küfür etmeye başladım gene. ABD ADB Amerika. Şöyle. Agars'da arkadaşlar saldırı var. DDoS saldırısı. Yani giremiyoruz Agars'a ne zamandan beri. Öyle. Yoksa Agars videosu gelecek. Oha. Oyun dondu.
Oha, oyun donuyor. Tarantula Kazım. Ha, Tarantula Kazım. Tamam Kazım, ortağız. Kazım'la ortak olduk yani. Skinde bir çok tuhaf, iğrendim açıkçası. Şöyle bir kere vurayım. Tarantula Kazım'a. Gel buraya. Birinciyi indirmişler. İyi olmuş yani. Kazım. Savaş aldın mı? Tarantula Kazım savaşıyor ya da boş ver ya Kazım. Ortak. Kazım. Kazım ortak. Aa, patlatamadım. Neyse hadi Kazım. Haydi Kazım. Haydi. Haydi. Hadi yersin. Yersin oğlum. Yersin oğlum. Biraz besle. Besle adamım. Sesimi de duymuyor ki. Lan besle. Lan besle. Oo, büyük savaş. Allah'ıma kitabıma büyük savaş. Oo, abi kaç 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 kaç. Kazım sıçtın Kazım. Kazım sana ne lazım? Kazım eğer beni kazıklı sıçarım ağzına. Lan biraz besle. Lan beslesene. Lan videodayım, videoda. Videodayım yazsam mı? Dur video yazacağım. Video. Aa, ölmem lazım onun için. Aynen ölmem lazım. Aha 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 aha. Oo, zenginliğe gel. Çabuk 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 Kazım Kazım. Git o Kürt'e be göm. Arkadaşlar Kürtlere asla bir düşmanlığımız yok. Sadece yani PKK'lı ve terör örgütü, terör yandaşı olan Kürtlere düşmanlığımız var. Yoksa Türk-Kürt kardeş asla bir düşmanlığımız olmadı yani. Olmayacak da. Türk-Kürt kardeştir. Ay aman. Lan git git. Kazım hadi. Kazım uyuyor lan. Kazım. Ya siktir et ya. <clears throat> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Ne oldu lan boğazıma? Aa. Neyse. Abi ya neden böyle bir isim koyarsın ya? YDGH. Abi şimdi gelir benim için hack yapar. Aynen. Aynen han. Bombiş. Bombiş. O neydi lan? Oh. Git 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 git. Şimdi space atarım da hiç riske gerek yok. Hop. Oley. Ah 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 ah. Ha, tamam. Ya, aşırı derecede PKK'lı var. Orospu çocukları. Hatta PKK klanları var. TS adresi bile var. TeamSpeak 3'ün kurucusu o yani TS adresi varsa eğer kapatmalı yani PKK'nın TS adresini kapatmalı. Çünkü yani abi Türkiye'yi saldırı düzenliyorlar. Canlı bomba. Ondan sonra bir de yani darbe demeyeyim de darbeyi başka bir terör örgütü yaptı. Şimdi hiç siyasete giremem. Sadece benim balonumun üstünde yazan terör örgütü orospu çocuklarının ismini yazabilirim. TBMM. O abi gel. Şimdi arkadaşlar dikene oturduğumuzda dedim patlıyoruz dedim. Bakın aşağıda şurada bakın sol altta skorumuz var. 250 bilmem kaç. 259. Oo tamam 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 tamam. Gel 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 gel. Hop güm.
Bir saniye arkadaşlar, az önce baskın yedim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaz yeme beni. Yani <laughs> annemin sesini büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Ve yani bu bir videoda olmaması gereken bir şey. Ama işte annemden baskın yedik. Hop. Adam bana ellemedi, güzel. Yani bir videoda olmaması gereken bir şey. Ama yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle Bengüm Ümit. Yani yapacak bir şey yok, bu kadar. <laughs> Bu kadar, ben ne diyeyim. Şöyle gidelim. Çünkü önemli bir işti. Ama yani olmaması gerekiyordu. Neyse. Evde de tekim, kardeşim kursa gitti. 2016. Tamam. 100 puanız. Abi Agars'da bu puanlarla başlatıyorlar. Ya abi. Of. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu ki dedim. Umarım video 2. Umarım video 2. Heh. Beynim eridi. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bay bay.